Anne,
Hı?
ben bir yere kadar gidiyorum.
Nereye kızım?
Bir arkadaşı görmeye.
Hangi arkadaşınmış o?
Ne yapacaksın şimdi? Bir arkadaş işte. Gitmem lazım.
E tamam. Bekle babanı, arabayla gelecek. Arabayı alıp gidersin.
Yok yok, hiç gerek yok. Taksiyle giderim ben şuradan. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Taksi! Kartal'a lütfen. Truva Sokak no on sekiz.
İyi de orası benim mekanın adresi. Yani ee, benim ihracat deposunun adresi.
Sen kaç gündür neredesin ya?
Sen beni mi özledin? Yani e, beni mi görmek istedin? Yani aradın. Ar e ben bilsem gelirdim.
Ne alakası var ya? Depo boştu, ben de bir bakayım dedim. Ne o? Taksiciliğe mi başladın?
Müşterim sen olduktan sonra neden olmasın? Sen şimdi ciddi ciddi benim mekanıma mı gidecektin?
Evet. E, sen olmayınca merak ettim. İnsanlık ettim. Bir bakayım, nerede bu adam dedim. Kötü mü ettim?
Yo yo. Hatta gayet iyi etmişsin.
İyi tamam. İyi olduğuna göre ben ineyim o zaman. Gerçi yolculuğumuz çok da uzun sürmedi ama.
Yo yo. Vallahi bırakmam. Bu takside gidilecek yeri şoför belirler. O yüzden sen böyle bir öne geç istersen. Burası biraz daha keyifli.
Peki.